Üniversite adayları merhaba. Şehir rehberinde yeni alan ve bölüm tanıtımlarıyla gelecek planlarınıza katkıda bulunmaya devam ediyoruz. Şehir Rehberi'nin bu bölümünde İstanbul Şehir Üniversitesi Ortak Dersler Programı'nı ele alacağız. Konuğumuz Ortak Dersler Koordinatörü Yardımcı Doçent Doktor Yunus Uğur. Hocam, Şehir Rehberi'ne hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam, öncelikle Ortak Dersler Programı nedir?
Ortak Dersler Programı 2010 yılından beri İstanbul Şehir Üniversitesi'nde organize edilen bir program. En temel gerekçesi insan nedir ve insanla çevresi arasındaki ilişkileri anlamaya yönelik bir program. Daha temel düzeyde bilgileri verecek olursak her bölüm üniversitemizdeki bu programdan dersler alıyor ve tüm şehir üniversitesi öğrencilerinin 10 ile 14 arasında dersi bu ortak dersler programından almak zorunluluğu var. Biz her dönem 30 kadar ders açıyoruz. Bu dersler içerisinde biraz sonra detaylarını bahsedeceğimiz gruplar çerçevesinde dersler alıyor öğrencilerimiz. Bu derslerden özellikle birinci sınıfta ama 4 yıla yaygın bir şekilde bu dersleri alabiliyorlar. Türkçe programlarımız için de aynı dersler uygulanmakta. İngilizce programlarımız için de aynı dersler uygulanmaktadır.
Peki hocam, Ortak Dersler Programı'nın amacı nedir?
Bunun iki gerekçesini, ikiye ayırarak gerekçesini söylemek istiyorum. Birincisi felsefi gerekçe, ikincisi daha teknik gerekçe. Felsefi gerekçesi şu, öğrencilerimiz ya da insan olarak biz ilkokulda, ortaokulda, lisede farklı katkılar alıyoruz eğitim sisteminden. Üniversiteye geldiğimizde bölüme geliyoruz ama bölümün de ötesinde üniversiteye geliyoruz. Dolayısıyla Şehir Üniversitesi şu soruyu sormuştu. Şehir Üniversitesi mezunu olduğunda öğrencilerimiz ne kazanmalı, nasıl bir donanıma sahip olmalı? Bunu da aslında biz en özetini üniversitemizin misyonunda görüyoruz. Birincisi aramak, ikincisi anlamak, üçüncüsü de paylaşmak. Aramak özellikle üniversite ortamımızla içine katarak söyleyebileceğimiz bir şey. İyiyi, doğruyu, güzeli aramak. Hem üniversitede hem de üniversite sonrası hayatta. İkinci misyonumuz İnsan, toplum ve doğayı anlamak. Aslında bizim ortak dersler tam da buraya tesadüf ediyor. Yani insanı, toplumu ve doğayı ilgilendiren bütün dersleri, soruları bu dersler çerçevesinde tartışmaya, anlamaya çalışıyoruz. Misyonumuzun üçüncü kısmı paylaşmak, yani birikimimiz olan şeyleri toplumla paylaşmak kısmı ise öğrencilerin asıl belki buraya gelme nedenleri. Yani bölümlerini iyi ve kaliteli bir şekilde bitirmek ve yine üniversitemizin üzerinde çok durduğu dil öğretimiyle bunu dışarıda paylaşmak. Dolayısıyla ortak dersler bizim insan, toplum ve doğayı anlamaya yönelik misyonumuzun en önemli mimarisini ve çerçevesini oluşturuyor. Bu aslında sadece bizim üniversiteye mahsus bir şey de değil. Dünyada pek çok üniversitede, hem Amerika'da hem Avrupa'da ve Türkiye'de bazı üniversitelerde ortak dersler programları mevcut. Misyona uygun olarak bu dersleri biraz önce bahsettiğim çeşitli gruplara ayırarak yapmaya devam ediyoruz.
Peki hocam, son olarak Şehir Ortak Dersler Programı'nı farklı kılan özellikler nelerdir?
Dediğimiz gibi dünyada ve Türkiye'de bazı üniversitelerde buna benzer programlar uygulanıyor. Ama Şehir Üniversitesi'nin en ayırt edici vasfı birincisi derslerin çok özgün olarak tanımlanması ve müfredatlarının oluşturulması. Mesela bazı üniversitelerde disiplinlere giriş şeklinde bu dersler yapılıyor. Psikolojiye giriş, sosyolojiye giriş, iktisata giriş, siyasete giriş. Ama bizde örneğin siyaset ve topluma, siyaset ve ekonomiye giriş diye bir ders var. Toplum ve kültüre diye giriş diye bir ders var. Burada hem sosyoloji hem psikoloji hem iktisat bir arada değerlendiriliyor. Biz bunları tek tek bütün dersleri üzerinde çalışırken en önemli amacımız topluma bakıp, dünyaya bakıp orada nasılsa biz de ona göre dersleri dizayn etmeye çalıştık. Disipliner olarak psikoloji, sosyoloji diye dizayn etmedik. Bu birinci özgün yönümüz. İkinci özgün yönümüz de hiçbir üniversitede olmayan, sadece bu üniversitede olan bu programın bir koordinatörlüğü var. Sekreteryası var ve bu derslerin verimini, gidişatını, her türlü sürecini takip ediyor ve destekliyor.
Evet sevgili adaylarımız, Şehir Rehberi'nin bu bölümünde Şehir Üniversitesi Ortak Dersler Programı'nı ele aldık. Bölümlerimizle ilgili daha detaylı bilgi edinmek için web sitemizi takip edebilirsiniz. Yeni bir şehir rehberinde görüşmek üzere, hoşça kalın.